Selma Hanım, çok şükür iyisiniz değil mi?
Berrin'den ne haber?
Hiçbir haber yok, herhalde Esentepe'deki villanızda olacak.
Banyoyu hazırla bana.
Şimdi hanımcığım.
Zeynep! Zeynep! Suyu kapa! Soğuk suyu aç.
Doktor çağırayım mı hanımcığım?
Lüzum yok Zeynep, kazanın tesiri olmalı. Elbiselerimi hazırla, Berrin'in evine gideceğim.
Peki hanımcığım.
Gel bakalım sevgili Selma. Biricik akrabam. Otur şuraya. Sana sevgilim Turgut'u tanıtayım. <laughs> Hem sevgilim hem de avukatım.
Hastaneden sana telefon etmişler. Niçin gelmedin, cevap ver.
Görmüyor musun? Meşgulüm.
Kaza geçirdim Berrin. Duymadın mı yoksa?
Duydum.
Koşup gelmen gerekmez miydi?
Senden başka yakınım olmadığını bilmiyor musun?
Yakının değil, kölenim ben senin. Kapının önünde emirlerine amade bekleyen bir köle.
Başka zaman konuşuruz. Sarhoşsun sen.
Hoşuna gitmedi mi? Gerçeği söylüyorum. Sen benim sahibim ve efendimsin. Hastalanınca başucunda olmam gerek. Tıksırırsan doktora koşmalıyım. Ellerine su dökmem, saçlarını taramam lazım senin.
Yeter! Yeter Berrin! Sen delirmişsin.
İçtiğim içkinin, bindiğim arabanın, giydiğim çamaşırın parası senin kesenden çıkar. Onun için paşa gönlün ister çat kapı girersin. Çünkü senin evin burası.
İkimizin Berrin, ikimizin.
Defol! Defol! Yani istemiyorum. Hür bir kadınım ben! Hür bir kadınım!